Niyazice'nin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde MMA, Jiu-Jitsu, Sambo ve Dayak. Çok hareketli bir bölüm oldu. İnsanların birbirini kırdığı, insanların birbirine şiddet gösterdiği bir bölüm.
Şimdi senden bir iyilik olarak bu şeye devam etmemeni istiyorum, tamam mı? Bu hem senin hem de benim için kötü sonuçlanacak.
Sana zarar verdiğimi mi düşünüyorsun?
Evet, bir açıdan öyle.
Bu yapmak isteyeceğim son şey.
Beni bilen bilir. Ben insanlara hiçbir zaman şiddet uygulamanın yanında olmadım. Ben humanizmin bekçisiyim. İnsanların birbirine şiddet uygulamasına sonuna kadar karşı. Bu arada kıyafet sponsorumuz olan Murat Kaan Çelik beyefendiye, avukattır kendisi, teşekkür ederiz. İyi ki varlar. Murat Kaan Çelik, o bir marka. Kardeşim niye birbirinize vuruyorsunuz ya? Ne oldu yani? Birbirine vurduğunda ne oldu? Bugün dayak yiyen bir gençle röportaj yaptık biz. Bu Ferrari arabalar var ya, hiç hoş şeyler görmedim.
Onlardan olmayı çok istiyorum.
Tamamen beyni sarsılmış.
Niye biliyor musun?
Niye?
Onların da dört tekeri var, benim de dört tekerim var.
Nerede? Hatta bir hanımefendiyle röportaj yaptık. Hanımefendi birinci olduğunu söyledi bize.
Türkiye şampiyonu oldu.
Kaç kişi vardı?
Bir kişi.
MMA'den bahsedelim biraz. MMA ta Roma'dan gelir biliyor musunuz? Orada işte çıkan gladyatörler var zamanında. Ölümüne dövüşüyorlar. Kılıçla falan he. Bazıları da çıplak elle. Köleleri dövüştürüyorlarmış. İnsanlık, bunlar katil. Bunlar ahlaksız insanlar. MMA'nin çıkış noktası oradır.
MMA'nin açılımı Mixed Martial Arts, yani Türkçesi de karma dövüş sanatları. Bu en başından gladyatörlerden beri geliyor. Köleleri kolezyumda kapıştırdıklarından beri gelen bir spor. Oradan başlıyor, öyle diyeyim sana.
Sizde de kılıç falan var mı?
Bizde kılıç başladı yeni yeni.
Niye?
Kılıç, kask, zırh
Sen şimdi gördüğüm kadarıyla bayağı akıllı bir bireysin. Aramızda kalsın. Şimdi şurada bir grup insan var.
var abi.
Göstermek istemiyorum. Yani bu insanlara neden dokunuyorsun? Kadın da değil.
Bak şöyle söyleyeyim sana, dünyadaki ilk spor güreş yani.
Evet.
İlk spor güreş. Orada da temas var.
En çok hangi erkeğe dokunmaktan hoşlanıyorsun?
Yani öyle spesifik olarak bir erkek seçmişliğim yok. Yani ben elimi kaldırıyorum genelde. Boşum diyoruz mesela. İsteyen geliyor, roll yapıyoruz.
Rol ne demek?
Roll şöyle oluyor. 5 ya da 4 dakikalık bir grappling.
Hadi avcılıkla uğraşıyorsun diyelim.
Hı.
Tamam, hadi birinin hayvanın boğazını tutacaksın diyelim.
Çekilir misin abi? Onun postu var sonuçta.
İşte yok, hayır, ondan bahsetmiyorum. Avlayamazsın da zaten artık. Hani normal modern 2025.
Ha. İnsanın doğası bu. Yani çok da çekim şey olduğu bir şey değil bence yani. Bu dövüşmek, savaşmak, öyle söyleyeyim sana.
Bu vahşet değil mi? Niye bir insanı, sen hiç bir insanın burnunu kırdın mı?
Burnunu evet kırdım. Maçta kırdım.
Ha, burnu şimdi o hep yamuk gezecek burnu. Ayıp değil mi? Hayır, senin burnun kırılsa.
Benim burnum kırılsa ne yapayım abi, oturur ağlarım mı ne diyeyim abi, <laughs> yapacak bir şey yok yani.
Hoş mu?
Hoş mu yapmayalım mı diyorsun yani sen bu sporu?
Hayır, ben yapmayalım demiyorum. O sizin kendi aranızdaki vahşetiniz.
Sambo bir Rus sporudur.
Rus.
Aslında evet, Rusların kendini savunma açısından böyle belirli branşları birleştirerek oluşturduğu bir spor. Temelinde judo ve güreş barındırıyor. İşte ayrıyetten kimono ile yapılıyor. İşte pantolon yerine şort giyiliyor samboda.
Ünlü filozof Nietzsche'ye göre Sambo, güç isteminin vücut bulmuş halidir. Rakibini yere sermek yalnızca fiziksel değil, varoluşsal bir zaferdir. Acı çekmeden öğrenilmez çünkü her düşüş iradenin sınandığı bir sınavdır.
Rusya'dan Habib diye bir adam çıkmış, herkesi dövdü. Ne? Ne oldu lan? Falan filan diyordun McGregor'a. Ne oldu oğlum? He? Sen nasıl dövdün değil mi? Hala bak yıl 2025 hala sanatta dayak konuşuluyor. Peki neden Rusya'dan Habib çıktı da Rus bir dövüşçü çıkamadı? İşte ayrıntı. Ayrıntı orada gizli. Çünkü Ruslar kendi milletine şiddet uygulattırmıyor, Habib'e uygulatıyor. Ama Habib ne yaptı? Gitti McGregor'u kendi evinde dövdü. Hayat böyledir. O yüzden azınlık olmayın. Azınlığa karşı kendinizi dövdürmeyin. Şiddet, şiddet, şiddet. Bunun diğer alanda jiu-jitsu var. Ulan ne jiu-jitsu'ymuş be?
Kitleme, boğma, pes ettirme teknikleri. Bunun gi ve nogi dediğimiz iki branşı var. Gi dediğimiz kimono kullanıyorsun.
Evet.
Kimono giyiyorsun, onu kullanarak yapıyorsun. Nogi dediğimizde normal üzerindeki işte şort, tişört tarzı, işte rash guard deriz, o tarzlı kıyafetlerle yapılan iki branşı var Brezilyan Jiu-Jitsu'nun. Yani biraz da güreşin ve judonun daha böyle gelişmişi, yerde devam edeni gibi düşün.
Dövüyorsunuz yani.
Mesela işte judoda düştün bitiyor, işte güreşte tuş oldun bitiyor gibi düşün.
Evet.
Ama Brezilyan Jiu-Jitsu'da devam ediyor.
Çok şiddetli insanlar.
Yani olabilir, evet.
Yani
Şiddet seviyor da olabiliriz biraz. <laughs>
ne oldu yani? Benim Jiu-Jitsu ile alakalı herhangi bir fikrim yok. Türkiye'den benim bildiğim kadarıyla bu alanda para kazanan ciddi adamlar yok. Bir iki tane.
Aslında Türkiye'de destek yok. Benim öncelikle mesela şampiyonluklarım vesairem var. MMA'de olsun, işte Brezilyan Jiu-Jitsu'da olsun vesaire. Mesela şampiyon sporcularım da var bir sürü. Sponsor bulamadım mı, destek bulamadığın zaman mesela şimdi Avrupa'ya müsabakalara gitmek istiyoruz mesela. Sponsor bulamıyoruz, destek bulamıyoruz. İşte ülkemizde bunlar zayıf olduğu için bir noktadan sonra sporcu illallah ediyor, bırakıyor. Antrenör artık ben uğraşamıyorum diyor, bırakıyor.
Evet.
Çok iyi sporcular mesela çıkamayabiliyor.
Sponsor bulamayan girişimci varlığını sorgulamaya başladı. Aylarca sponsor arayan genç girişimci son cevapsız mailden sonra acaba ben gerçekten var mıyım diye sormaya başladı. Descartes'a göre düşünüyordu ama markalar henüz onu fark etmemişti. Marx ise durumu sermaye seni değil, sen sermayeyi kovalıyorsan sınıf atlaman zor evlat diyerek değerlendirdi.
Yani öğrenmek için çıktığım bu yolda herhangi bir bilgi öğrenemedim. Ne Jiu-Jitsu'da ne de Sambo'da. Hayatınızın merkez noktasından çıkartın bunları.
Spor faydalı bir şey değildir. İnsanların birbirine şiddet uyguladığı sporların hepsini kınıyorum.
Sürücü bulması zaten kolay. Bizim Cenk var Taksim'de. Arada böyle çıkıyor insanın karşısına falan. O sürer. Yanına da alırım komutanım Keman mıydı? Kenan.
Ben Sambo'da Dağıstanlı adamı dövdüm, bayılttım ve az kalsın kazanıyordum da kazanamadım ya. Olmadı yani. Bazen olmayınca olmuyor abi. Niye böyle? Testo Taylan sessizliği oldu. Niye böyle oldu? İsmim Durucan. Ama durmuyorum yani. Mesela arkadaşlar şimdi ADCC'ye katılacağım. İnşallah bu turnuva madalya alacağım. İsmime tezat düşmek istiyorum. İslam Sayfat, sen de pro maçta denk düşelim. <laughs> Ya iyi bir insanmış. Yani ama geleceğim, bekle. Senin de sıran gelecek.
Sambo yaptınız mı?
Sambo'ya girdim. Girmez olaydım.
Kaçıncı oldunuz?
Üçüncü oldum.
Kaç kişi vardı?
Üç kişi vardı.
Yani
Evet, şimdi ne yapıyorsun Sambo?
MMA demek combat sambo da demek yani bence. Tüm karma dövüş sanatları yapıyorum. Hepsini yapıyorum. Kardırıyorum, karıştırıyorum, yapıyorum.
Ağlar Yakup, ağlar Yusuf'um diye. Orada bir Kenan İli mi? Öyle bir şey vardı. Bizim caminin hocası var bir tane. Hüseyin Hoca. Allah razı olsun.
Şakadan bir iki madalya, şakadan bir iki kemer. Lan var ya, ben küçükken haltere gitmiştim. Ondan önce judoya gitmek istedim. Bana dediler ki ben sana 10 tane kemer alayım. Neden gidiyorsun judoya? Bana bu çok mantıklı geldi.
Ya aslında spor kültürü bizim hiçbir şekilde yok. Şöyle düşün mesela kaçımız yüzme biliyor?
Evet.
Sokaktan 10 kişi çevir, 5'i bilir, 5'i bilmez yani.
Sivas'ta 5 kişinin 3'ü güreş bilir.
Dünya her zaman güllük gülistanlık değildir.
Sivas'ta 5 kişinin 3'ü güreş bilir. Ey fitnessçılar, SavaşCebeci. Gittin dayak yedin oğlum 70 kilo adamdan. Tüm fitnessçıların yüz karası. Bak silindin gittin. Hiçbir şey söyleyemiyorsun artık. İnsanlar böyledir. O kadar ekmeğini yer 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 yer. Sonra ne olur? Bir anda bir geri düştün bir düştün. Herkes seni bıraktı gitti. Sambo'da ne oldun sen şimdi?
Ya ben knockdown ettim adamı. Yenmeye yönelik puanlar aldım.
Kaç yaşındasın? Bir yaş ver bana ya.
15.
15 yaşındasın. Oğlum yazık günah değil mi? Ama yüzünden anlaşılıyor 15 yaşında olduğum.
Ya deme abi, niye öyle diyorsun ki?
Oğlum keşke burada bir kadın olmasaydım bir soru sorardım da. Efendim
Yahya abi beni takım alırsa milli olacağım arkadaşlar.
oğlum sana da bir içerik çekelim ha? He? Şahsiyet dedi.
Tamam olur abi. Nasıl bir içerik ama ona bağlı. Beni milli mi yapacaksın yoksa?
Kafana göre. Ben Savaş Cebeci'nin yanındayım. İyi ki varsın SavaşCebeci. Şahsiyet TV, Şahsiyet Medya, Niyazi'ce Savaş Cebeci'nin yanındadır kardeşim. İyi ki varsın SavaşCebeci. Sen bu insanlara spor yapmanın, et yemenin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu anlattın. Ama ben vejeteryanların da yanındayım.
Daha batısında yeni yeni. O da yeni neslin işte Z kuşağı mı diyelim. Hani onların böyle araştırması vesairesi daha popüler olmaya başladı şimdi.
Evet.
Şu anda daha yeni yeni diyelim öğreniyorlar.
Ben vejeteryanların neden yanındayım? Herkes bir et yediği zaman et pahalı oluyor. Savaş Cebeci'nin yediği hamburger videosu tüm vejeteryanlardan <laughs> büyüktür.
Her neyse. Onun haricinde geçen yolda giderken yerde bir BİM poşeti gördüm var ya. Benim de çok ihtiyacım vardı. Evde çöp poşetim kalmamış. Aldım eve götürdüm. O kadar mutlu oldum ki. Cenk'le de az sonra buluşacağız buradan çıktığımda.
Kaan Kazgan'ı dövebilir misin sen?
Hayır.
Neden?
Kaan Kazgan çünkü daha komple dövüşüyor ve kaç senedir yapıyor. Yani ben şurada adam akıllı tam böyle bir senedir. Ama Umutcan diye bir ünlü bir düşünür var. Onun da dediği gibi çok istersem dövebilirim yani. Çok istemem lazım.
Siz Sivas'ın neresindensiniz?
Ben Elbeyli.
İlbey mi?
Merkeze bağlı ya, sen bilmezsin.
Ha.
Gitmediğinden dolayı.
Ben Sivas Kangallıyım.
Biliyorum.
Daha tehlikeli bölgesinde.
Kangal neden meşhur biliyor musun? Evet. Niyazi'nin 6. bölümünde MMA, Jiu-Jitsu, Sambo ve Dayak bitmiştir. Teşekkür ederim.
Türkiye şampiyonu oldu.
Kaç kişi vardı?
Bir kişi. Ya şunu alın ya.
Abi bu ne şiddet meyilli, bu ne şiddet meyilli.
Ya bunu buradan alın ya.
Ama ben ne bileyim bir kişi olduğunu. Vallahi bilmiyordum.
Bu yapmak isteyeceğim son şey.